Burada daha çok kefal, istavrit.
E, vücudu besler, vücuttaki
Tirilye'ye geldiğinizde günübirlik denize girmek için eskiden Rum Kilisesi'ydi. Yannis Kilisesi. Bu altında gördüğünüz yapı iki bin yıllık. Kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok sıcak bir yerdeyiz. Mudanya'nın incisi Tirilye'deyiz. Bebeklerimle beraber Aybüke ve Alperen'i artık videolardan tanıyorsunuz. Hava çok sıcak olduğu için elimizden geldiği kadar ince giyindik. Şapkayı da getirmeyi unutmuşum. Hemen şuradan bir yerden şapka alayım kendime. Bu küçük eski Rum kasabasını sizinle beraber gezelim. Direkt olarak buraya geldik biz. Arabayı böyle park ettik. Selman da geldi bizle. Selman'ın Instagram'daki sayfası Bir Dünya Foto. O da burada fotoğraf çekecek. Güneşten kararmadan hemen bir şapka bulmalıyım. Şunu deneyelim bakalım. Bu nasıl Nazo? Fiyatı seksen liraymış. Kopartam abi ya. Şapkamızı aldık. Müsaadenizle bunu bir takayım. Yakıştı mı Nazo? Bu sefer değişik bir rengini aldık. Şapkasız olmaz. Güneş direkt olarak yukarıdan vuruyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Burada en fazla hangi balık tüketiliyor?
Burada daha çok kefal, istavrit, barbun çıkar. Sonrasında çinekop var. Lüfer balığı vardır, güzeldir yani. Çupra levrek çıkar ama genelde teknelerden gelir. E, gırgırlar gelir buraya, liman içine.
Evet.
Öyle gırgırlardan gelir yani.
Şimdi pişirdiğimiz uskumrunun fiyatı nedir?
Hı hı. Uskumru'nun fiyatı yetmiş. Ekmek arasında veriyorum bunu.
Evet.
Porsiyon isterseniz yüz kırk, iki tane koyuyorum.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler, iyi günler.
Çık bakalım Alperen. <laughs> Şöyle denizin kokusunu ala ala Alperen'le beraber yürüyelim. Videoya devam etmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Abone olmak ücretsiz.
Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Alperen öğrendi bu işleri. <laughs> Tirilye'nin adı en çok burada çekilen dizilerde duyuluyor. Cumhuriyet, Melekler Adası, Sev Kardeşim, Kezban Yenge gibi film ve dizilere ev sahipliği yapıyor. Bursa merkezi kırk, Mudanya'ya on kilometre uzaklıkta. Dünyaca ünlü zeytini ve barbun balığıyla tanınan bu belde halkın geçim kaynağı yüzde doksan zeytin, yüzde onu turizm. Kısmi olarak da balıkçılık. Sahil boyunca bu şekilde balıkçılar bulabilirsiniz. Sadece şurada yürümek bile insana ne kadar keyifli zaman geçirtiyor. Evet, kameraman Nazo bizi satmış, orada keyif yapıyor. <laughs> Burası küçük olabilir ama gezilecek yeri çok fazla. Sizinle beraber bu videoda ayrıntılara ineceğiz. Şu anda burada Zeytin Festivali yapılıyor. Çocuklar için Şişme oyun alanları getirilmiş. Zeytin standları bu tarafta. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Bu e, natürel kırma zeytin çok özeldir. Dalından koptuğu gibidir. Tek tek elle kırılır bu zeytin. Tirilyenin çok özelidir. Tirilye kuru sele. İlk başta ismimi söyleyeyim, Alaaddin Ocak. İnsanlara on iki ay boyunca taze zeytin yedirmeye çalışan bir çiftçiyim. Kendi ürünüm var. Şöyle görebilirsiniz, özeldir. Salamura zeytin dediğimiz bir yıla yakın bir zamanda oluyor. Bunun içerisindeki acı suyunu atması gerekiyor.
Evet.
Acı suyunu attıktan sonra içerisindeki mahzen e, salamurayı alıp kendini pişiriyor. Bu ezilmesiyle meşhur. Bunu ezeceksiniz. Taşta ezeceksiniz bunu. Üzerine taş koyarak ezeceksiniz.
Evet.
Salamura dediğimiz zeytinin fiyatı yüz elli lira. Şu yeşil zeytinimiz var yüz otuz lira. Sele zeytinimiz var yüz elli lira. Özel seledir, kuru seledir, tuzsuz dediğimiz bir ürün. Şu sabun zeytinyağı, tamamen zeytinyağlı olan bir sabundur. Saç için kullanılır. Vücut için kullanılır. Bu da defne yağıyla ve zeytinyağıyla yapılan, bunu sadece vücutta, yani vücuda çok faydası var. E, vücudu besler, vücuttaki e, bütün kara lekeleri e, alır. O şekilde çok güzel bir sabundur. Defne yağı da içerisine koyularak hazırlanır.
Sabunların fiyatı nedir?
Tanesi yirmi lira. Zeytinyağlarımız çok özeldir. Soğuk sıkımdır.
Soğuk sıkımla diğerinin farkı nedir?
Soğuk sıkım Soğuk sıkım çok özeldir. İlk defa yemekte görecek, sıcağı yemekte gören bir yağdır. Yani şöyle bir şey, sıcak sıkım, yani suyla, sıcak suyla sıkım olduğu zaman yağın yanma özelliği oluyor. Ama soğuk suyla sıkıldığı an yağ tamamen natürel, saf bir ürün oluyor, saf. Şimdi Tirilye çok özel bir yerdir. Tarihçesi çok eski. Zeytin ağaçlarımız çok eski. altı yüz yaşında olan var, yedi yüz yaşında olan var, bin yaşında olan var. Zeytin ölümsüz bir ağaç.
Evet.
Zeytin kesilir, temizlenir, dibinden fidan verir. O fidan beş yüz sene yaşar.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Rica ederiz. Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Bu şekilde sahil boyunca zeytin standları var. Zeytinin her türlüsünü üretmişler. Kolay gelsin abla.
Sağ olun. Hoş geldin.
Çok fazla reçel var burada.
Evet.
Her şeyin reçelini yapmışsın.
Her şeyin reçeli var bizde. Evet.
En ünlüsü hangisi? En çok satanın?
İncir reçeli, çıtır kabak, nar reçelimiz var, portakal reçelimiz var.
Çıtır kabak dediğin nasıl yapılıyor?
Ee, kireç kaymağında onu bekletiyoruz.
Evet. Reçellerin fiyatı nedir?
altmış lira.
Kozalak özü.
Şöyle, evet. Kozalağın özü muhteşem bir ürün. Öksürüğe, bronşita, astıma gerçekten muhteşem bir ürün.
Bu da bademli kayısı reçeli.
Evet.
Bir tek zeytin yok tabi burada. Hediyelik eşyalar da var. Şu şekilde. Çok güzel. Lotus Kadın Kooperatifi'nin standı burası. Merhabalar, kolay gelsin.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Burada çok güzel ürünler var.
Evet, evet. ellinin üzerinde farklı el sanatı ile üretilmiş ürünler var standlarımızda. Biz Bursa Lotus Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak evde üretim yapan, çeşitli sebeplerle başka alanlara gidip satış gerçekleştiremeyen kadınlarla çalışıyoruz.
Şu ana kadar yaklaşık iki bin kadına ulaştık. iki bin tedarikçi üyemiz var diyebiliyoruz. Bursa'da her ayın ikinci pazar günü yaptığımız Türkiye'nin en büyük el sanatları alışveriş etkinliğimiz var. Orada kadınlar, gelebilenler kendileri gelip stand açıp ürünlerini sergileyip satış imkanı buluyorlar.
Elde edilen gelirler nasıl dağıtılıyor?
Elde, elde edilen gelirlerle yeni bir kooperatif olduğumuz için kooperatifimizin gelişmesi için, kadınların ve kız çocukların desteklenmesi için kullanıyoruz.
Şurada Instagram'ını da göstereyim.
Evet, Lotus Coop olarak Instagram'dayız.
Takip edebilirsiniz. Bu stand da çok güzel olmuş. Kabaktan hediyelik eşyalar. Daha önce de görmüştüm de bu kadar detaylısını görmemiştim. Festivalde bolca stand var ve çok fazla çeşitli ürün var. Hediyelik eşyadan yemeğine kadar. Burada fazla oyalanmayalım. O kadar sıcak var ki anlatamam size. İyi ki şapkayı almışım. Buradaki festivalin sonunda Tirilye Halk Plajı var. Hemen girişinde de talimatlar var. Can kurtaran sabah on ile akşam yedi arasında bulunuyormuş. Plajda konaklamak, çadır kurmak ve piknik yapmak yasak. Şöyle taşlı bir zemini var. Tirilye'ye geldiğinizde günübirlik denize girmek için buradan ücretsiz faydalanabilirsiniz. Karşıdaki kayalıkların oraya kadar yüzme alanı var. Buraya geldiğinizde kendi malzemelerinizi getirseniz iyi olur. Çünkü burada malzeme yok. Burası da giyinme soyunma kabinleri. Evet, plajı terk ediyoruz. Buradaki merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Birazcık gölge gördüm, hemen rahatladım. İyi geldi. Biraz önce iki üç tane Kütahyalı hemşerimizle karşılaştık. Kütahyalılar her yerde. Sahili size bir de yukarıdan göstereyim. Yükseklere çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor. Bulunduğumuz noktada çok güzel rüzgar esiyor. Bu gibi sıcak yerlere geldiğinizde sıvı tüketiminize çok dikkat edin. Su içmeyi ihmal etmeyin. Daha önce Tirilye'ye gelmediyseniz bu manzaranın tadını çıkarmak için burayı gezi listenize ekleyin. Selman kaldı. Kilosu yirmi liraymış. Bu çeşme çok iyi oldu. Aşırı susadım. Çok fazla susamışım. Biraz su içeyim. Gezerken ne kadar susadığınızın farkında olmayabilirsiniz. Dikkat edin.
Dayı bu ağaç çok dikkatimi çekti.
Oo, ağaçları giydirmişler. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ne güzel yapmışlar. Buradaki ağaçlarda da aynı şey var. Buna da yapmışlar. Burada bu şekilde vakit geçirebileceğiniz alanlar var. Hem de manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Şurada manzarayı göstereyim size. Selman'ın aldığı eriğin tadına bakalım. Cüce eriği. Burası seyir terası. Plaj manzarası göstereyim. Şöyle plajı yakınlaştırayım. Size biraz seyir terasından manzarayı göstereyim. Çok güzel bir manzara var burada. Evet, devam ediyoruz. Tirilye'de en çok önerilen mekana giriyoruz. Çamlı Kahve'deyiz. Tirilye'nin en yoğun mekanlarından bir tanesi burası. Burada biraz dinlenip vakit geçirelim. Buradaki ağacın renklerine bakın, çok güzel görünüyor. Burada bir tane daha küçük seyir terası var. Buranın da şöyle size manzarasını göstereyim. Rüzgar çok tatlı esiyor burada. İçeceğimi alıp buraya oturup saatlerce burada vakit geçirebilirim. Çok güzel bir ortam var burada. Aybüke'ye şöyle bir bone aldık.
Çok tatlı oldun kız. Sahilden de taşlar topladık. Eve gittiğimizde bunları boyayacağız değil mi?
Evet.
Hangi renge boyayacaksın bunları?
Bunu sarı, bunu kırmızı, bunu turuncu, bunu pembe, bunu mavi, bunu koyu mavi, bunu beyaz, bunu siyah, bunu da şeyden. Mor.
Neye?
Mor.
Oo, bütün renkleri kullanacağız. Dayının enerjisi bitti. Öpücük ver bakayım. <laughs> Yerim seni.
Kanala abone olmayı unutmayınız.
Buraya geldiğinizde bu mekanı tavsiye ederim. Size biraz fiyatlarını göstereyim. Kahvaltı iki yüz yirmi lira. Diğerleri de bu şekilde. Biz altı tane limonata ve bir soğuk suya üç yüz otuz lira hesap ödedik. Buranın çıkışında bu şekilde satış yapan çiftçilerimiz var. Buradaki ürünlerden de alabilirsiniz. Şu anda Taş Mektep'e doğru gidiyoruz. Ara sokaklardan ilerlemeye devam. Selman navigasyonu açtı. Bize tarif ettiler ama buradan da manzara çok güzel görünüyormuş. Burası eski bir Rum kasabası olduğu için Rumlardan kalan binalar hala da varlığını sürdürüyor. Biz biraz yolumuzu uzattık herhalde. Burası yemyeşil. Tam böğürtlen kopartacaktım ki yazıyı gördüm. Böğürtlenler ne kadar güzel olmuş. Burası ne kadar güzel görünüyor. Ama sıcaktan kurumaya başlamış. Burada göreceğiniz eski binalar birbirine çok yakın. Burası şimdilerde Dündar Evi olarak geçiyor. Eskiden Rum Kilisesi'ydi. Yannis Kilisesi. Rumların bölgeyi terk etmesinin ardından özel mülkiyete geçmiş. Ana giriş kemerli taş bir kapıdan binanın duvarlarında taştan oyma işlemelerle Bizans mimarisine özgü motiflere rastlanıyor. Bunu biraz yakından göstereyim size. Bu bina on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Size çeşitli açılardan bu kiliseyi göstereyim. Şöyle göstereyim. İçi atıl durumda şimdilik. Umarım en kısa zamanda restorasyonu yapılır ve ziyaretçilere açılır. Hemen yanında da Taş Mektep var. Burası hakkında biraz bilgi vereyim ben size. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Sultan Abdülmecit döneminde Osmanlı Devleti'nin birçok alanında yenilikler yapılıyor. Modernleşme hareketlerinin simgesi olarak imparatorluk topraklarında inşa edilen pek çok okul binasından birisi de bu Taş Mektep. Tirilye'nin en görkemli yapılarından bir tanesi. Şu anda içerisi aktif değil. Sanırsam restorasyonu bitmiş, hizmete girmek üzere. Burası da eski postane binası. Şimdilerde bu tarihi postane binasının altında yöresel ev ürünleri satan bir dükkan. Bir de ahşap el işçiliği eşyalar satılıyor. İlk önce burayı göstereyim. Çok güzel yazmış. Soğuk su beş kayma Uludağ'dan. <laughs> Dükkanda da kimse yok. Bomboş. Halk günü mü acaba? <laughs> Ben size şöyle ürünleri göstereyim. Çok güzel ürünler var. Zeytinyağları. Duvarda da yazmalar var. Mekanın içi çok otantik olmuş. Bunlar da pişirme domates salçaları. Burada da turşular var. Buranın hemen yanında ahşap ürünler atölyesi var. Buradaki atölyede zeytin ağacından çeşitli ürünler üretiliyor. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde kalıplara konuluyor.
En son bu hale geliyor. Çok güzel olmuş. Şu anda usta burada yokmuş. Olsaydı daha detaylı bilgi alırdık. Bu tarafa geldiğinizde bu atölyeyi de değerlendirebilirsiniz. Güzel ürünler var. Burası Kaptan Filip'in eviymiş. Kaptan Filip Trilye'den zeytinleri alır, gemilerle ticaret yaparmış. Bu taraftan devam ettiğinizde buradaki ince uzun yapının adı da Tabut Ev. Trilye'de yerli ve yabancı turistlerin en çok merak ettiği yapılardan bir tanesi. Bazıları buraya perili ev de diyorlar. Çok eskiden burada tabut imalatı yapılıyormuş. Burası yakın bir döneme kadar aslında kullanılmış. Fakat tadilat gerekiyor. Bu gibi eski yapıların tadilatı da çok külfetli. Herhangi bir yıkılma riskine karşı da bu şekilde koruma altına alınmış çevresi. Keşke yetkililer buraya bir el atsa ama şahıs evi olduğu için zannetmiyorum. Şöyle içini göstereyim. Harabe şeklinde hala. Sıcağın altında buraya gezmek kolay değil. Yine bir mola veriyoruz. Şimdi Kemerli Kilise'ye doğru gidelim. Ortodoks dünyası için oldukça önemli olan Kemerli Kilise'nin sütunları Mısır'ın İskenderiye şehrinden getirildiği belirtilirken on üçüncü yüzyıl sonunda yapıldığı biliniyor. Bu aslında daha büyükmüş ama zaman içinde bazı bölümleri yıkılmış. Bu önemli yapı dünyanın duvarlarına resim yapılan ilk kilisesi olarak tarihe geçmiş. Şu anda avlusu ziyarete kapalı. Zaten harabe bir şekilde duruyor. Kemerli kilise denmesinin nedeni payandalar üzerindeki kemerlerden oluşması. Avluyu size zor şartlarda şu açıdan da göstereyim. Kayıtlara göre burası satın alınmış. Restorasyondan sonra tekrar kilise olarak kullanılmaya devam edecek. Restorasyon başlamamış ama bitip ziyarete açılmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Buraya geldiğinizde gezerken elinizde mutlaka bir su şişesi olsun. Hava çok sıcak. Videoları atlayarak gösteriyorum ama sıcak havada burada gezmek hiç kolay değil. Şu anda karşımızdaki ağaçlar zeytin ağaçları. Şimdi kiliseden camiye dönüştürülen yapıyı görelim. Sokaklar hep bu şekilde yemyeşil. Doğaçlama olarak ara sokaklarda ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, Fatih Camii'nin olduğu yere geldik. Aslında burası kiliseden döndürülme bir cami. Hemen girişindeki çeşmeden bahsetmek istiyorum. Şu anda kullanılmıyor. Bu altında gördüğünüz yapı iki bin yıllık bir anıt mezardan alınan, lahitten alınan bir parça. Bu ortasındaki Bizans döneminden kalma bin beş yüz yıllık. Bu parça da Osmanlı döneminden kalma. Kilise olarak yapılış tarihi sekizinci yüzyıl, camiye çevriliş tarihi de on altıncı yüzyıl. Hem içine girelim, detaylara bakalım.
Camiyi çevirdikten sonra da çok fazla bütünlüğüne dokunulmamış. Detaylar hala duruyor. Yukarıdan bakıldığında haç şeklinde gözüküyor. Sütunlardaki işleme detayları çok iyi. bin altmış üç ve bin altmış beş yılı depremlerinden sonra onarılıyor burası. Ve on altıncı yüzyılda da Fatih Camii ismini alıyor. Yunan işgali yıllarında bin dokuz yüz yirmi yirmi iki arasında kilise olarak kullanılmaya devam ediyor. İşgalden sonra burası kurtulunca tekrar cami olarak hizmet veriyor. Her bir sütun başlığında bu şekilde ince işlemeler var. Buradaki simge silinmiş. Tirilye'ye geldiğinizde Fatih Camii'nin içine girip mimari yapıdaki bu ince işçiliği de mutlaka gelin yerinde görün. Caminin içinde gezerken tarihte bir yolculuk yapıyormuş hissine kapılıyorsunuz. Güneş yavaş yavaş etkisini yitirmeye başladı. Burayı da çok güzel bir kafeye dönüştürmüşler. Çok tatlı görünüyor. Bu dar aralıktan sahile iniyoruz. Bizim ekip yorulmuş. <laughs> Buradaki duvar yazıları çok güzelmiş. Yanlışım varsa düzeltmeyin. Bu tarz müdahaleler canımı sıkar. <laughs> Size çok güzel bir girişimcilik örneği göstereyim.
İstersen gel.
Alperen'in de var mesela kullanılmayan oyuncakları. Ama Yasin bu oyuncaklarını bu festivalde satışa çıkartmış. Kaç çeşit oyuncağın var?
Bir sürü var, hani saymadım daha.
Peki oyuncakları satma fikri nereden geldi?
Ee, ilk başta hani böyle yeni oyuncaklar görmeye başladım.
Evet.
Ee, eskileri vardı. Eskilerini satmaya çalıştım. Yani eskilerini yeni yapmaya çalıştım.
Bunlar bir zaman ne satılıyordu ya?
Evet. Teşekkür ederim.
Girişimcilik ancak bu kadar başarılı yapılır. Helal olsun. Yakında seni bir holding sahibi olarak görebiliriz.
İnşallah.
Boşuna dememişler akıl yaşta değil baştadır diye. Ne kadar güzel, ince düşünmüş. Yeni oyuncaklar almak için ailesine destek olmak adına eski kullanmadığı oyuncaklarını satıyor. Alperen, nasıldı burası?
Çok güzel dayı.
Biz sarılar olarak güneşe pek bakamıyoruz. Biz Tirilye'yi çok sevdik. Aslına bakarsanız vakit kalır, daha da Mudanya'ya falan gideriz diyorduk ama Tirilye'deki detayları gezerken vakit kalmadı. Akşam olmak üzere şu anda. Buradaki halk misafirperver, küçük bir yer ama tarihi olarak da çok zengin. Çekim zamanında da festivale denk gelmemiz çok iyi oldu. Video hakkındaki düşüncelerinizi ve bundan sonra çekmemizi istediğiniz yerleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videodan bu kadar dostlar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.